Oo, gene sabah mı oldu ya, sabahlardan nefret ediyorum ya. Keşke her zaman akşam olsa da bol bol katliam olsa, bol bol öldürmeler olsa ya. Oo, of, gene akşamı mı bekleyeceğim ben? Neyse, görüyorsunuz dün geceden kalan kanlar. Dün gece bir sürü katliam yaşatmıştım da burada bir sürü köylü öldürmüştüm. <laughs> Köylüleri öldürmek çok zevkliydi ya. Neyse, eşyalarımı alayım da bir bakayım hangi köylüleri öldürebilirim. Umarım benden ufak köylüler bulurum da köylüleri öldürürüm. Görüyorsunuz boyum da küçücük. What? Nerede benim eşyalarım? Oha, kılıcım yok, baltam yok. Sadece köylülerden çaldığım elmaslar var. Nerede benim kılıcım? Nerede benim baltam? Köylüler benden intikam almak istiyor galiba. Ulan köylüler, bunu size ödetmez miyim? Demek siz benim knife'ımı çaldınız ha. Demek baltamı çaldınız ha. Göreceksiniz ulan köylüler, göreceksiniz. Bir Murat abimin yanına gitmem lazım. Murat abim bana yardımcı olur. Sonuçta onda bol bol silah var. Bol bol ateşli tüfekler var onda. Umarım bana güzel bir indirim yapar. Sonuçta on beş elmasım var. on beş elmasla bir şey gelir mi bilmiyorum. Buradan atlayabilir miyim ki acaba ya? Atlayabiliyormuşum. Bunu öğrendiğim iyi oldu. <laughs> Şimdi ise bir Murat abimin yanına gideyim de umarım fazladan silah vardır benim için. Görünüşe göre bir sürü silah var Murat abinin. Murat abi, Murat abi merhaba merhaba, ben seninle silah almaya geldim de abi, sende silah var mı bana göre?
Tabii ki de Chucky, sana göre silahım var o dostum, bakabilirsin sandıklardan.
Tamam de Murat abi, sağ olasın sağ olasın. Oo, bir sürü de silahları varmış ha. Kesici aletler, testere, pompalı silahlar, ateşli silahlar. Murat abi, sen bana şimdi hangi silah öneriyorsun? Lütfen bir silah önerir misin bana?
Tabii ki de Chucky, sana pompalı tüfeği önerebilirim. Ondan sonra testereyi önerebilirim. Daha çok insanları doğrayabilmen için.
Tamam de tamam de Murat abi, ben testereyi alacağım. Testere kaç para acaba?
Testere on beş elmas Chucky, on beş elmas verirsen testere senin olur.
Tamam de Murat abi, tamam, ben birazcık düşüneyim de ondan sonra geleceğim. Adam on beş elmas diyor ya, on beş elmas da çok fazla değil mi ya? Neyse, yapacak bir şey yok, on beş elmas vermek zorundayım. Yoksa hiçbir zaman katliam olmaz, kimse de ölmez, ben öldürmek istiyorum. Tamam Murat abi, ben düşündüm de on beş elmas vereceğim ve testereyi alacağım. Bir testereyi kontrol edebilir miyim abi?
Tabii ki de kontrol edebilirsin Chucky, sandıkta duruyor testere.
Tamam da Murat abi, sağ olasın sağ olasın. Hemen şu testereyi alayım da, oy, bu testere de manyak bir şeye benziyor. Oy, sese bak sese. Manyak bir şey bu Murat abi, bu testere bu ne benim mi?
Tabii ki de testere senin olacak Chucky, on beş elması verirsen.
Tamamdır Murat abi, tamamdır, al sana on beş elmas ya, sabahtan beri on beş elmas deyip deyip durdun, al buradan alırsın paranı, tamam mı Murat abi?
Tamamdır Chucky, kendine çok iyi bak, dikkatli ol, tamam mı?
Tamamdır Murat abi, tamamdır ya, ben korkunç bebek Chucky'yim, unuttun mu beni Murat abi? Neyse hadi kendine iyi bak. Evet, testereyi aldım. Artık köylüleri kesebilirim. Vın.
Vın. Evet. Bu testerenin sesi çok hoşuma gitti ya. Neyse, şimdi ise köylü amcaları öldüreceğim. <laughs> Bakalım köylüler nerede? İyi ki benim elmaslarımı çalmamışlar ya. Utanmaz köylüler. Kılıcımdan, baltamdan ne istediniz ulan, ne istediniz? Bunun intikamını acı bir şekilde ödeyeceksiniz köylüler. Ama doğru, unuttum, ben sadece akşamları öldürebiliyordum. Neyse. Belki de köylüler çalmamıştır kılıcımı ya. Şu an ne yapacağımı şaşırdım gerçekten. Neyse. Testeremi göstermeyeyim de sadece köylülere bir soruşturma yapayım. Belki de onlar çalmamıştır, öyle değil mi? Belki de çalmışlardır. Çaldılarsa gece bunun hesabını ödeyecekler. Neyse. Köylüler burada mısınız? Katil bebek Chucky geldi. Köylüler hu hu. Yağmur da tam başlayacağı zamanı buldu ya. Neyse. Hemen köylüleri bulmam gerek. Köylüler hu hu neredesiniz? Aha da bir tane köylü buldum. Köylü gitme köylü. Allah kahretsin, köylü benden kaçıyor. Köylü kaçma buraya, gel buraya.
Katil bebek Chucky geldi, kaçın.
Tamam tamam köylü, zarar vermeyeceğim, tamam ben gelmiş olabilirim ama kaçmayın.
Kaçın köylüler kaçın, katil bebek Chucky geldi.
Artık kaçmayın köylüler, artık kaçmayın ha. Ben bir şey sormak için geldim. Siz mi benim kılıcımla baltamı çaldınız?
Hayır Chucky, biz senin baltanla kılıcını çalmadık. Biz senden çok korkuyoruz. Biz senin evine yanaşamayacak kadar korkuyoruz.
Demek öyle ha köylüler. Peki kim çalmış olabilir söyleyin.
Bilmiyoruz Chucky, bilmiyoruz. Eğer öğrenirsek sana söyleriz bunu.
Tamam tamam, size güveniyorum köylüler, size güveniyorum. Hadi kolay gelsin size. Aslında hiçbirine güvenmiyorum. Bir akşam olsun da gece olsun da onlardan intikamımı almayı düşünüyorum. Sonuçta onlar çaldı benim kılıcımla baltamı. Buna eminim, sonuçta benim bir düşmanım yok. Benden çalacak bir arkadaşım da yok. O yüzden köylüler çaldı, köylüler çaldı. Neyse eve gideyim de akşam olmasını bekleyeyim, ne yapayım. Ama birazcık domuz öldürebilirim herhalde ya. Sonuçta acıktım bayağı. Domuzcuk gel bakalım, kaçma benden. Seni ben bir keseyim. Oy, eti de güzelmiş, güzel. Sadece bu et yetmez, şunları da kesmem gerek. Güzel güzel, yedi tane etim oldu. Bunları artık pişirip yerim evde. Veyahut da çiğ yerim ya. Niye ben pişirip yiyorsam, Allah Allah. Oh be, eve de geldim. Bu kanları en son temizleyecektim ya, ben onu unuttum. Şu kanları bir temizleyeyim ya. Kanı da nasıl temizleyeceksem, baksanıza temizlenmiyor, temizlenmiyor. Çıkmayan bir kan yapmışlar ya. Görüyorsunuz değil mi? Kan çıkmıyor yani. Temizlenmiyor kan. Neyse ya, neyse. Yapacak bir şey yok. Bari yatayım da akşam olmasını bekleyeyim. Akşam olunca da katliam, öldürmeler başlasın istiyorum. <laughs> Neyse, çok uzun güldüm herhalde. Artık yatabilirim. Ben bir bebeğim, yatarım, gece olmasını beklerim.
Oh be, sonunda gece oldu, sonunda be, yaşasın be yaşasın, artık herkes benim gerçek yüzümü görebilir, görüyorsunuz değil mi? Kanlı ay kanlı gece başlayacak. <laughs> Çok mutluyum şu an, çok mutluyum. Artık dışarı çıkabilirim ve o köylülerin hepsinden intikamımı alabilirim. Demek siz benim kılıcımla baltamı çalmadınız ha? Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Artık hepsini öldürebilirim, kimse beni durduramaz. Bekleyin köylüler, geliyorum. Acaba nasıl öldürsem? Direkt testereyle doğrayarak mı öldürsem? Yoksa küçük ellerim ile mi öldürsem? Şu anda hangi fanteziyi yaşayacağımı bilemedim. Neyse, testereyle öldüreceğim ben. Sonuçta bu testereye on beş elmas verdim, az değil. Köylüler neredesiniz? Katil bebek Chucky geldi. Neredesiniz bakalım? Birinizi gördüm, biriniz kaçtı. Kaçamayacaksınız. Aa, köylüler evin içine saklanmış. Köylüler nasılsınız bakalım, özlediniz mi beni?
Git buradan Chucky, git buradan, biz senden çok korkuyoruz. Lütfen git, öldürme bizi, kılıcına baltanı biz almadık.
Demek öyle ha köylüler. Demek siz almadınız, o zaman kim aldı söyleyin.
Bilmiyoruz Chucky, bilmiyoruz, lütfen bizi affet, biz almadık lütfen, bak seni hiç sevmedik biliyoruz ama lütfen biz senin eşyalarını çalmadık, lütfen bizi bağışla.
Göreceğiz bakalım, bağışlanacak mısınız, bağışlanmayacak mısınız köylüler? Geberin lan, geberin. Aa! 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 Lütfen yapma. Aa! <laughs> Hepsini öldürdüm ya. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar çaldı benim kılıçla baltamı, bunlar. Neredesiniz diğer köylüler? Hepinizi öldüreceğim, hepinizi. Oo, burada da saklanmışsınız.
Lütfen git Chucky, lütfen, biz sana zarar vermedik, lütfen git buradan, git, öldürme bizi.
Demek siz bana zarar vermediniz ha? Geberin ulan, geberin.
Aa, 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 lütfen bize zarar verme. Aa, lütfen yapma. Aa.
Demek öyle ha? Demek siz bana zarar vermediniz. Siz benim kılıçla baltamı çalana kadar düşünecektiniz onu. Neyse. Diğer köylüler nerede bakalım, onları da bulmam gerek. Köylüler neredesiniz? Ben geldim. Katil bebek Chucky geldi dedim de. Köylü sen korkudan ne yapıyorsun ya böyle?
Yapma lütfen Chucky, yapma, bak istediğini yaparım, lütfen beni öldürme, lütfen lütfen, bak her şeyi sana anlatırım.
Neyi anlatacaksın lan köylü, neyi anlatacaksın, çabuk söyle.
Hemen anlatıyorum Chucky. Senin aslında kılıçla baltanı Herobrine çaldı, biz çalmadık. Herobrine bugün sabah senin evine geldi ve her şeyini aldı götürdü Chucky, yemin ediyorum sana.
Demek öyle ha? Demek Herobrine çaldı. Ulan Herobrine, sen de göreceksin gününü ama seni öldüreceğim köylü, geber bakalım.
Aa, lütfen zarar verme lütfen. Aa, aa.
Demek öyle ha? Bunu öğrendiğim iyi oldu. Demek kılıçla baltamı Herobrine çaldı. Herobrine'dan bunun intikamını alacağım.
Aa, aa.
Ama ilk öncelikle şu köylüleri öldürmem gerek.
Hepsini öldürdüm galiba. Şuradakini de öldüreyim de artık gideyim buradan. Bayağı bir katliam yaşadık sonuçta değil mi? Her yer kan gölü oldu. Ama buraya ben nasıl gireceğim ya? Vay vay vay, buraları kırmış bilerek. Ama ben buraya girmesini bilirim. Köylüler geberin bakalım. Aa, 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 aa. Demek öyle ha? Herobrine çaldı. Herobrine, bunun intikamı acı olacak. Bunun intikamı acı olacak. Seni ben dost bilmiştim, arkadaş bilmiştim. Seninle birlikte bir sürü insan öldürdük, bir sürü köylü öldürmüştük. Demek sen benim eşyalarımı çaldın ha? Utanmaz. Göreceksin ulan Herobrine, göreceksin. Sen benim abim gibiydin. Bekle sen, bekle. Sen daha Chucky'nin gerçek yüzünü görmedin. <laughs> Aslında benim gerçek yüzümü kimse görmedi. Göreceksiniz ama çok yakında. Sizler de videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorumlara Chucky yazmayı unutmayın. Chucky yazanların kanallarına abone olacağım, videolarına like atacağım, yorum yapacağım. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni sevdiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen videoma like atın, yorumlara da Chucky yazın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bunun intikamı acı olacak. Hoşça kalın. Bay bay.